Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle yine modlu survival oynuyoruz. Ee, modlu Survival'ın kaçıncı bölümü? Oo, atıyorum on altı. <laughs> Yalnız atıyorum on altı nedir lan? Resmen attım bölümünü şu anda. Büyük ihtimalle on altıdır, evet. Ee, Ultron'un pantolonu, pantolonu bir şeyler çıkarmışız yine ya. Aa, Flash'ın maskesi fazladan çıkmış. Wildcat'in botları. The Flash'ın botları. Aa, bir dakika lan, Flash'tan resmen iki set yapmışız. Ha, Wall West diyor. Bu normal Flash ama. Tamam, at. Ee, bakalım başka neler var. At. Kaç? bin dört yüz puanımız oldu. Şuralara bir göz atalım. Ee, bakalım bakalım neler var. Tamam. Şunu at ya. Şunu at. Bir dakika ya, tuşları unutmuşum. Tamam, bunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Bakalım çöp var mı başka? Ee, çöp var mı? Çöp yok. Tamam, bu kadar. Bakalım bakalım. Ne yapacağız? Şimdi bu bölümde <laughs> Ultron'u Ult- Çok sinirliyim. Konuşamıyorum ya bak bugün. Bu bölümde şeyi alacağız. Ee, Thor'u alacağız. Nerede lan o? Neredesin lan sen? Bir dakika, bu arada tuşlarım bozulmuş olabilir. Aynen bozulmuş. Hemen onu halledeyim arkadaşlar, bir saniye. Ee, Suit action. Action. Çakışıyor bu, bu modlarda şey tuşlar. Buton dört ve buton beş. Huhu! Tamam tamam tamam. Bir dakika, nasıl geri alıyorduk? Evet. <laughs> Bayağıdır oynamıyorum. Oo, yapma yapma yapma. Tamam. Hop hop, hızı kapat. Hızı kes. Tamam abicim, tamam. Nasıl olsa her türlü oradan çıkacaktık. Evet, güzel oldu yol bulmamız. Ee, şimdi bakalım Thor, Thor nerede? Thor nerede? Thor'dan sonra da Hulk'ı alacağım. Büyük ihtimalle. Evet, büyük Hulk'ı alacağım. Ee, hemen bakalım Thor'a. Thor, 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 Thor. Oh shit, bayağı paraya ihtiyacımız var. beş yüz, bin, bin beş yüz, bin yedi yüz elli. O yok lan, bin beş yüzümüz var neredeyse. Çok az puana ihtiyacımız var. Şimdi o şurada kule var. O go flash, go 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 go. Hop, anın buradan değildi ya. Bir, bir dakika. O hop. Oha, biri kıçımdan vurdu resmen. Hop. Bir dakika ya, ben unutmuşum oyunu. Tamam. Oo, tamam, hatırladım. Oo, golem, golemsiz tower. Kameranın yeri değişmiş. Şuraya baktım demin ama orada değil. Kameranın yeri niye değişti? Annem toz alırken falan ittirdi mi acaba? <laughs> Neyse, ben kule arıyorum. Ee, bir saniye. Lan çık şuradan. Tamam, space'e basıp yukarı çıkılıyormuş galiba. Hop hop hop. Çıkamıyorum. Bu, bunu denememiz iyi oluyor ama şu anda space'e basıp çıkabilirsiniz demiştiniz siz. O çıkabiliyormuş gerçekten. Eyvallah. Teşekkürler. Şimdi bakalım ne arıyoruz? Ne arıyoruz? Benim mouse sensitivity mi değişmiş? Evet. Hayır, fazla oldu işte. Bu iyi midir? Tam bu iyi, aynen. <laughs> Mouse'umun üzerinde tuşlar var da sensitivity. Ya siktir boktan bir mouse amına koyayım, yok. Var gerçekten de bir sike yerde yok. <laughs> Neyse, kule aramaya devam edelim.
Ee, baya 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 bitirdik biz kule. Ne oluyor? Ne oluyor? Burada kaldık, tamam. Devam. Bir dakika ben... Oğlum ne oluyor? Oğlum buraya ne lan böyle? Ağzına sıçarım ha. Bas ikinci hızı bas amına. Üçmüş bu. Pardon. Hoppa tamam. Olsun olsun olsun. Üçte de oynamayı öğrenmemiz gerekiyor. Tamam, bayağı uzaklara geldik. Uçtum lan. Beyler uçuluyor, şakası yok ha. Vallahi uçuyoruz şu anda. Çünkü üçüncü hızda uçuluyor. Bunu şu anda keşfettim. Belki siz biliyorsunuzdur ama ben bilmiyordum. Üçüncü hızda uçuluyor bildiğiniz. Enderman sesi mi duydum? Hoppa, orada bir şey gördüm, dur. O, aa burada da var. Hızlı düşür. Tamam. Hop. Hop ikinci hız. Tamam. Şurada. Oho nasıl buldum ama, nasılım nasılım. Nasılım, çok iyiyim değil mi? Bir dakika, golem burada. Hoppa hoppa hoppa. Die motherfucker die. Hop hop, üçüncü hız değil değil mi bu? Hangi hız? Tamam iyiyiz. Değil mi? İyiyiz değil mi? Tamam, bir sıkıntı yok. O bir, iki. Woo! Kaç. Tamam. O atlar. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm, hayırlı işler Antep kızları, nazlı cilveler. Bakalım kaçıncı hızdayız biz. Bir dakika, şu kule niye patlamadı? Ben bu kulenin patlamasını izlemek istiyorum şu anda. Patladı. <laughs> Hadi gidelim. Oo, Creeper'ın yanından geçtik. Creeper'ı dodge'ladık. Lan şuraya şuraya. Hoppa. Oha o ne lan? Bir dakika bir dakika bir dakika. Aa bir dakika, evet yeni mod yükledim, size söylemeyi unuttum. Çok iyi lan. Tam böyle şeylerle karşılaşmak çok hoş. Yeni mod yükledim arkadaşlar. Mod paketini yavaş yavaş hazırlıyorum. Söylediğim gibi ikinci sezona yaklaşıyoruz, yirminci bölüme. Bak bak. Bunlar çıktı. Çok iyi ya. Yeni şeylerle karşılaşmak çok hoş. İsmini unuttum modun yalnız. Bunu dün yüklemiştim. Bir daha da kontrol etmemiştim. Hoşuma gitmişti görsellerine bakıp. Bayağı iyi ya. Bayağı bayağı. Oha, altın arrow mero. Bu hoşuma gitti gerçekten. Ama neler yapılıyor bunlarla hiç bilmiyorum. Belki çok önemli bir şeydir ama şu anda alacak yerim yok. Kusura bakmasınlar. Tier dört çıktı bunların içinden. Oha mükemmel, bu var ya. Kaç yirmi, on beş bölümdür oynuyorsak bir kere bile çıkmadı. Bir kere bile çıkmadı tier dört. Vallahi çıkmadı. Çok iyi ya. Çok hoşuma gitti şu anda bu. İnşallah böyle değişik yaratıklarla karşılaşmaya devam ederiz. Bayağı var çünkü. Sikeceğim yağmurun şimdi, o da kıl oldum ya. Buna da kıl oldum. Abi klavyeyi göremiyorum mikrofondan. Tamam ha. Ee, çok iyi ya gerçekten. İnşallah daha fazlasıyla karşılaşırız. O kadar zor değildir karşılaşmak inşallah. Bayağı bayağı bir şeyler var çünkü. İki tane yan yana kule bulduk. Hoppa. Selamünaleyküm, hayırlı işler Antep kızlar. Ananı satayım. Hoppa. Siktir. Hızı kes. Hızı kes. Sokarım lan beni bırak. Yemin ediyorum bukta kaldık. Sıçarım ağzına, geber. Ufak kaşar seni.
Keşke tier dördü açmasaydık. Belki yenileri çıkar. Evde kombo, combo yapmak istiyorum evde. Açma kombosu yapmak istiyorum. Bir şey çıkmadı. O çöplerimiz artmış yine. iki saniyede çöp doluyor ya. Yalnız bu mouse'umun hassasiyeti değişmiş. Beni deli etmeye başladı şu anda. Seni var ya <laughs> sikerek öldürürüm ha. İskelete bak. Göt ya. Nasıl aşağı attı beni? Peç. Baya baya bir şey çıktı ya. İyi, güzel gidiyoruz ha şu anda. Thor'u alacağız. Rahat alacağız bu bölümde. Merak etmeyin. Şöyle siktir et şu gerizekalı eşyaları. Hiç işimize yaramayan şeyleri hep atalım. Tamam, envanterimize yine çeki düzen verdik. İkinci kule. Bak şurada bir şey var turunculu. Lav mı acaba yoksa o yeni modun eklentisi bir şey mi? İnşallah yeni modun eklentisi bir şeydir derken lav çıktı. Aa, hıyar çıktı. Selam. Selam dedik lan hayvan. Ulan paket çıktı galiba lan. Harbi paket çıktı galiba. İçinden beyaz paket çıktı diye gördüm. Ha şu tarafta. Yanlış gidiyorum. Hoppa. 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 Neredesin lan? Neredesin? Ay ağzına sıçayım, ben bunu istemiyorum ya. Bunun altına doğru golem istiyorum ben ya. Sırf golem istiyorum ben. Aa şurada da bir şey var. Aha orada orada yeni mod. Yeni modun eklentisi olabilir bu. Vallahi bu yeni modun eklentisi büyük ihtimal. Hızlı keselim. Bu arada suda tower var. Ay bu bölüm bayağı şey galiba. Ee, verici. <laughs> Verici derken şey bol. Bol bol. Bol keseden yani. Her şeyi var bu bölümün şu anda. Cömert. Ne kelimeyi bulamadım hala. Aa o. Bu ne lan? Selamünaleyküm. Hmm, burası bayağı sıkıntılı bir yere benziyor ya. Benim options'tan, e, video settings'ten brightness'ım bright'mış. İyi görüyorsunuz o zaman inşallah. Görüyorsunuzdur. Bakalım. Göremiyorsunuz da büyük ihtimalle sizin bilgisayarınızda problem vardır. Çünkü şu anda bright'ta oyun yani. Ama birazdan çıkacağım zaten. Burada bir sıkıntı var. Bak burada redstone'lu sistemler var. Tabii ben oturup bunları çözecek değilim yani. Nereye gidiyor bunlar? Nereye gidiyor bu? Aa burada kapı açılıyor bak. Açıl susam açıl. Açıl. Nereye gidiyor bu? Tamam buralarda bir şeyler var full. Bu nereye gidiyor? Nerelere geliyor lan bunlar böyle? Bu ne oğlum? Oğlum o ne lan? Warrior Skeleton. Kaşınma lan. Bu da, buralar nere oğlum lan? Bu nere ya böyle? Lan siktir ya. Tövbe tövbe. Ben takmıyorum, onlar bana vuruyor ya. Oğlum bu ne, sıkıştım burada. Buranın çıkışı neresi lan? Ağzına sıçayım ben buradan nasıl çıkacağım?
Bu ne oğlum ya? Bok çuvalına düştük resmen. Bok çukuruna düştük. Bok çuval değil ya. Oğlum buradan nasıl çıkılıyor? Heh tamam buradan. Ben gidiyorum ya. Sizle uğraşamayacağım. Bir, iki. Hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Çık şuradan, çık şuradan. Sokarım ha. Burayı yeni mi kapattılar? Ne? Bir dakika lan. Bir dakika, gerçekten burası sonradan mı kapandı? Ben buraya nasıl girdim abi? Şu aradaki boşluklardan giriliyor mu? Tamam, giriliyormuş ha. Eğer öyle bir şey varsa modun çok süper diyecektim ama giriliyormuş yani. İçeriye giriyorsunuz, üstünüze kapanıyor falan böyle. Mükemmel olurmuş. Ama büyük ihtimal öyle değildi. Golem. Selam. Karşıda bir kule daha var. Tamam. Tamam, çok iyi. Gördüğünüz gibi flash'ı kullanmaya alışıyorum. Çok iyiyim değil mi? Evet, teşekkür. Oo, orada çok uzakta lan. Hop, suyun üstüne çık ve koşmaya başla evlat. Sanki yarın yokmuşçasına koş. Hıya! Bir dakika dur, buradan olmaz. Koş evlat. Aha orada. Oha bir dakika, bir şey oldu. Ha, sıkıştık. Hop hop hoppa. Hoppa. Tamam, yarın yokmuşçasına koştuk ve golemsiz bir tar. Ee, bir dakika. Ama şu anda oyunumun çökmesi de bana bir şeyi hatırlattı. Büyük ihtimalle eve gidip Thor'u almamız gerektiğini hatırlattı bana, evet. Şu anda evde evde Thor'u almamız gerekti, gerekiyor bence. Burada olmak yerine. Çünkü Thor'u alıp sonra tekrar kule maceralarına geri dönüş yapabiliriz. Ama puanımız yeter mi emin değilim derken, bence yeter derken bir kule daha buldum. Oo, patlamış kule. Oo, şurada bir kule daha var. Oo, şurada, tam şurada. O kule değilmiş. Oo, şurada bir kule daha var ama büyük ihtimalle patlamış kule. Çekilin. Çekilin, kule arıyorum. Yo! Oğlum bu flash hoşuma gitmeye başladı. Hoppa. Çok hızlı travel ge- gezebiliyoruz ya, o yüzden büyük ihtimalle. Bu arada evleri de yapacağım arkadaşlar. Avengers Kulesi, Star Labs, başka da bir şey yok zaten şu anda. Wow, kule bulduk. Son kulemizi yapalım, öyle gidelim. Hello motherfucker. Ananı, ananı al onları. Tamam. Tamam. Hoppa, tamam. Kill. Bye bye. Batcave'e geldik yine Flash olarak. Neyse, hepsi dost sonuçta, sıkıntı yok. Herkes dost. Hmm, Justice League'den tanışıyorlar nasıl olsa. Sıkıntı çıkmaz yani, merak etmeyin. Bakalım Batcave'de saldırı var mı? Batcave tertemiz. Sadece boku çıkan birkaç örümcek falan var. Büyük ihtimalle tavandan düşmüşlerdir onlar da. Oluyor, arada oluyor ya. Örümcekler sıkıntı yapıyor, düşüyorlar sonra. Tamam, şunları koyalım. Şunu da koyalım, şunu da koyalım, şunu da koyalım. Bütün çöplerimizi koyduk mu? Koyduk. Şunu da koy.
Oha, altınlara bak. Ay, diamondlara bak, ne altını be. Şu envanterimi toplayayım şöyle. Ondan sonra paketlerimizi açmaya başlayalım. Ya da şu şurada kalsın, şu şurada kalsın, şu şurada kalsın. Ve oyunum droplanıyor, lütfen çökme. Tamam. Evet. Bunu satalım. bin yedi yüz oldu. Bak bence ikileri açayım ilk önce. Ça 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 ça, tamam. Michelangelo'yu aç. Rafael'i at. Leonardo'yu at. Joker, Catwoman, Rafael at. At, at. Rafael, Shadowcat. Ee, at, at. Birleri açalım. Bunlar ne? Miss Marvel, mister Fantastic at. üç, ikileri açalım. üçmüş bunlar pardon. Oo, bakalım ne? Wildcat at. Flash at. Zoom, bir dakika, benimki profesör neydi? Profesör Zoom. Bu Zoom. The Flash, Wally West, Human Torch. Ee, acaba Human Torch, Human Torch şurada bir kalsın. Şu Human Torch güzel çünkü ben biliyorum onu. Mod tanıtımında bakmış. Amerikan Chibi ne ya? Abi Amerikan Chibi al diyenler vardı. Amerikan Chibi ne Allah aşkına? Hızlı diye ben onu ne yapayım ki şimdi? Bir eğlencesi yok yani. Amerikan en azından Flash'sın yani. Tanıdığımız bir şey yani. Amerikan Chibi nedir? <laughs> Ne, neyse. Thor'u alabiliyoruz mu? iki bin puan. Çok rahat alıyoruz hem de. Hadi Thor alıp Thor'la eğlence yapak biraz da. Biraz da Thor'la akak. Aha, Thor burada. Ee, Tunik, Thor Pant, Boot, Mjolnir. Aldım mı Mjolnir'i? Yoksa puanım mı yetmedi? Alamadım Mjolnir'i. Bana Mjolnir'i ver. Ağzına sıçayım yoksa iki kere mi? Fuck! Yere düşüyormuş. Ağzına sıçayım ya. iki yüz elli puan boku bokuna gitti. Hıyar çıktı. Neyse sıkıntı değil ya. Giden iki yüz puan olsun be. iki yüz elli puan olsun, bir daha kasarız, ne olacak. Oo. Oha, cana bak. Oo Thor. Oo Thor. Of course best Thor ever. Hadi bakalım. Mjolnir gel bakayım bana. Bir tanesini satarım artık bari. Yapacak bir şey yok. Bakayım. İyi, en azından elli puan elli puan bir şey verdi sanırsam. Şimdi Thor'u hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum. Bir Thor'a bakalım neler yapabiliyor aslanımız. Ee, bir dakika. Havada zıplayıp F'ye basmak uçmasını sağlayacak. Mjolnir'le vurunca bilmem ne bilmem ne oluyor. Tamam. Tamam. Evet. Güzel, tamam, güzel güzel bir şeyler yapabiliyor. Aynen. Şimdi bir kontrollere bakalım ama R F ne oldu? R F gitti değil mi büyük ihtimalle? Gitti tabii, gitti. Gel bakayım aşağı. Aynen R F gitmiş zaten, G ile de işi yok. Tamam. Mjolnir'i elimize alalım. Hop. Gör, aynen uçmayı da öğrendik. Tamam, indik şu anda. Sıkıntı yok değil mi? Tamam, açalım şöyle. Allah Allah, çıkarın beni içeriden. Zıpla Mjolnir. Woohoo!
Nasıl kontrol ediliyor? Mjolnir'in gittiği tarafa gidiyor. O aynen aynen. Tam Iron Man gibi kontrol ediliyor. Hoppa. Peki fırlatabiliyoruz mu? Yok. Allah kendi kendine geri gitti. Lan Mjolnir'im olmazsa sıçarım derken <laughs> tamam. Abi geri geliyor ya, çok hoş, bir dakika. Hıyo. Hemen geri geliyor lan. Bu Mjolnir, bak bu hata bence büyük ihtimal. Çünkü diyor ki kitapçıkta Mjolnir'i fırlatıp tuşuna basıp geri çağırabilirsiniz diyor. E, F'ye basıncaydı galiba. Ben de değişti tuş ama olsun. Aha bak gitti, bu sefer gelmedi. Hoppa ben çağırdım. Bak gitti. Ha, geri geliyor abi fırlattığım yerden bak. Bak bak. Hoppa nasıl geliyor? Gelişini görebiliyorsun ha. Peki mesela atıyorum bir yere çakılsa şöyle bak gitti ve kaldı orada. Bakayım. Hiç de kalmadı ha. Ha siktir Mjolnir. Ha bak. Ha bak. Mesela şey oldu. Attım bunu, sonra kaçmak zorunda kaldım. Mjolnir oraya geri gidiyor benim fırlattığım yere. Sonra ben çılak diye elime çağırabiliyorum. Tamam aynen mantıklı. Acaba bu bizim puan kesme yerinde birazcık aksak mı lan, ne yapsak? Ben buranın golemini kesmedim mi ya? Bir dakika dur bakayım. Çua! Buranın golemi yokmuş zaten. Hıçua! O ne lan? Havada bir şey var. Vallahi havada bir şey oldu. Tamam sıkıntı yok. Yo! Çok güzel. Thor sesleri değil mi ya? Thor'un sesleri O P. Mükemmel Thor sesleri çıkarabiliyorum. Burada birazcık puan olmuş, bunları toplasak. Sağlam da vuruyoruz yani. Tabii bir golemde test etmekle aynı değil. Şu yap yaptığımız şey ama olsun. Gidek bu golemde test edek. Ben bir şey diyeyim mi size? Şu flash'ı üzerimize taşıyacağımıza buradaki base'imize bıraksak güzel olabilir. Star Labs'e kadar geçici. Bak hatta burada armor standım da var. Ee, şöyle. Vallahi kusura bakma Flash, sen buraların adamı değilsin biliyorum ama mecburiyetten hacı. Anlarsın sen durumdan. Bakalım başka bırakacak bir şey var mı? Şunları siktir et Allah aşkına. Tamam. Tamam. Ee, kazmayla şunlar belki lazım olabiliyor. Şunu bırak. Tamam. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim. Yo, Mjolnir uçur beni gittiğin yere aşkım. Bakalım. Kule arıyoruz. Bildiğin uçuyoruz ya, çok hoş, tamam. Thor şu anda benim favorim olabilir. Bir gücünü de test etmek gerekiyor ama. Burada bir şeyler var. Bu kırık. Bu da kırık. Neden favorim olabilir? Çünkü ee, yıldırım mıldırım çarptırabiliyor. Allah Allah. Şey döverken adamları. Ana su üstüne çıkıyorlar lan. Ha bu bir modun şeyiydi galiba aynen. Uçuyor, suyun altından bile fırlayabiliyoruz. <laughs> Çok hoşuma gitti lan Thor şu anda. Şu uçma şeyi çok hoşuma gitti gerçekten. Bakalım burada yine kule patlamış. Her taraf patlak kule kaynıyor ya. Bakalım uzaklaşalım birazcık, orada fazla kuleler bulabiliriz. Canı çok fazla.
Ondan sonra bu Mjolnir'le uçması çok hoş. Bir de silahını ben, benden başkası kullanamaması çok hoş. O yüzden Thor favorilerimde olabilir dediğim bu yüzden. Ama sanırsam Green Arrow hala bir benim için ya. Oğlum her taraftaki her kule patlamış lan. Bu ne oğlum? Kule bırakmamışız lan ortalıkta. Aha burada bir şey var. Aa bu aha vallahi o şey. Ha buraya geldik. Şu modun şeyinden bir daha karşılaşmak istiyorum derken ağzınıza sıçarım sizin ha. Toplar. Sırayla mı lan? Deli misiniz oğlum siz? Şunları da at ya. Şu! Tamam. Thor sesleri O P. Başka yer var mı? Şöyle bir kule bulak ya. Ben kule istiyorum ya. O uzaklarda, çok uzaklarda bir kule bulduk sonunda. Oh yeah. Ve boş. Ağzına sıçarım. Huyo! Uçmaya devam et evlat. Bir dakika, şöyle bir elimizden Mjolnir'i çekince de düşüyoruz bu arada farkındaysanız. Çünkü bizim uçuran Mjolnir. Var ya, o örümceğe acılı bir ölüm vermeye çalışacağım bir saniye. Ee, F'ye basmak uçuruyor. Mjolnir'le vurunca lightning düşebiliyor. Tamam. Tamam. Evet. Sen neredesin? Sizin ben amınıza koyayım. Gelin bakayım size yıldırım düşürebilecek miyiz? Acılı ölümünüz olsun istiyorum. Sıçarım ağzınıza lan. Sıçarım ağzına. Şurada kule gördüm. Yo! Bir dakika, biz bu kuleden geldik zaten değil mi? Evet. Büyük ihtimalle. Aynen. Hadi gidelim. Yo! <laughs> Tamam, daha fazla Thor sesi yapmayacağım, merak etmeyin. Ee, uzaklara geldik ama hala kule bulamıyoruz. Hala kule yok. Map'ten takip ediyorum bu arada. Chunklar burada buraya gelmemiş zaten, chunklar yeni yenileniyor. Abi şu dip kulelerden sıkıntı bastı. Ha dip değilmiş o, patlamış kuleymiş. Burada chunklar niye yeni yenileniyor? Bak tam bayağı boşluğa geldik. Burada mutlaka vardır bir kule. Şu anda bayağı boşluktayız. Yenilen, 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 yenilen. Sonra oyun çöküyor. Tamam, şurada bir şey var. Hıyo. Tamam, yapmayacaktım, unuttum, pardon. <laughs> Yine patlamış. Abi bu ne, biz haritayı bitirmişiz yalnız, size söyleyeyim he. Biz haritayı bitirmişiz resmen. Aha burada var. Hoppa, sonunda be. Ağzına sıçayım senin, bukta kaldık. Yo, yağmurla bir alakası yoktu ama yağmuru kapatasım geldi. Hoppa. Allah, bir dakika dur. Thor'la uçması zor. Tamam, indik. Sen bana hasar veremiyorsun. Ben de sana çok veremiyorum ama olsun. Senin bana hasar verememen de bir şeydir. Yıldırım düştü. Ha, yıldırım düşürdük he. Vallahi yıldırım düşürdük. Gençler burada Mjolnir pek sağlam vurmadı goleme karşı. Neden bilmiyorum. Ama en azından o da bize vuramıyor. Hayvan gibi canımız var. Olsun, benim hoşuma gidiyor Thor şu anda. Ve yıldırım düşürdük golemin üstüne. Bakalım. O alt aşağı kule, aşağı kule. Ben aşağı kuleye girerim, tamam. Sıkıntı değil. Şöyle acaba aşağı hızlıca kazma, kazabilir miyiz şöyle? Şlak, aynen tamam.
Çekilin. Çekilin, ben geliyorum. Sikerim ha. Bak yemin ediyorum kaşınıyorsunuz. Hani gıdıklıyorsunuz bir de. Hani bir, bak bir şey olacağı. Oo işte öyle yıldırımı yersin kafana. Thor'un gücü be. Sıçarım ağzınıza lan. Vallahi yıldırımla vurması çok hoş değil mi abi? Resmen havalılık akıyor. Selamun aleyküm. Sana da attık yıldırımlar. Oo ne oldu? Oo hem de iki tane tier beşimiz oldu. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Abi her tarafta yıldırımlar çakıyor. Şu anda çok hoşuma gidiyor. Havalılık akıyor resmen Thor'dan. Ve buradan çıkmanın kolay bir yolu yok. Ee, buradan çıkmanın kolay bir yolu yok sanırsam. Tamam şurada F'ye bas. Hop hop ıskaladık ıskaladık. Şuradan şu deliklere girmeye çalışıyorum ama girmek çok zor. Hoppa girdim. Bir kat yukarıdayız. Bu da bir şeydir. Şuradan bir yerden bir tane daha bulacağım. Şu anda başım dönüyor. Hop bir tane daha buldum. Tamam alışıyorum alışıyorum. Sakin olun. Hop bak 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 bak. Uçma taktikleri bunlar. Hem uçma yeteneklerimi de geliştiriyorum şu anda. Hoppa gördünüz mü? Son bir kat kaldı galiba. Çok iyi değil miyim ya? Bir dakika şu anda gerginim. Ha, şurada şurada çok bir tane delik var abi. O deliğe girmek çok zor olacak. Yenisini açsak iyi olacak. Tamam. Çua Allah orayı bile ıskaladık. Heh, tamam çıktık tamam. Oh ne işti be. Abi kameranın diğer tarafına bakıp bakıp duruyorum neyse. Ee, buradaki kule patlamış kule her zamanki gibi. Of course of course. Neden patlamasın ki sonuçta? Her tarafını ağzına sıçmışız yani resmen. Bir tane daha patlamış kule. Abi cidden ben buralara nasıl geldim? Thor hadi canım benim. Hadi bir yer bul bize. Sen Mighty Thor'sun. Mighty. I am mighty. Ne diyorsun lan? Bir şey diyordu. Neyse <laughs> devam et. Tamam bulduk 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 bulduk. Vallahi bulduk tamam. Bulduk hemen bulduk. Hoppa selamünaleyküm. Yıldırımlar istiyorum. Yıldırım düşürün. Sana çekicimi fırlatacağım biliyor musun? Kıçua! Kıçua! Mjolnir'i geri verin bana tamam. Yeah, yıldırım böyle düşer kafana. Abi Thor'la kestiğimiz her şeyden tier beş çıkıyor. Tier beş gitti. Tier beş gitti arkadaşlar. Eğer bulamazsam alacağım. Vallahi alırım. Geri alıp sar geri sarıp izleyebilirsiniz. Tier beş düştü. Merdivenlere düştü. Ve yok oldu. Bir dakika şöyle bir bakalım diyeceğim de. Hiçbir şeye bakılacak durumda değil yani şu anda. Abi nasıl bulacağım ya? Acaba buralara düşmüş olabilir mi? Bakalım kenarlardan falan merdivenden sıçrayıp düşmüş ihtimaline karşı. Sanmıyorum ama. Bakayım. Buraya da puanlar muanlar düşmüş. Şurada bir şeyler var. Bunlar ne lan böyle? Neyse. Oğlum bu ne ya? Ya resmen tier beş gitti ama alacağım yani. Çünkü bildiğiniz gitti. Aha bir dakika şurada bir şeyler var. Hop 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 fazla kaçtı dur. Hoppa hop hop oğlum üstünde durmak çok zor. Dur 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 dur. Hop Allah kahretsin seni. Hop dur tamam.
Bakayım böyle. Vallahi yok. Gitti tier beş ya. Ben o tier beşte ist-, ist-, alıyorum, ondan sonra açıyorum ve bölümün sonuna burada geliyorum maalesef. Ee, bakalım tier beş, beş. Ee, blind bag abi, tier beş değil. Blind bag. Ve bir tane ekledim mi tamam. Game mode sıfır. Umarım yanlış görmemişimdir ama pek sanmıyorum yanlış gördüğümü. Açalım ve gidelim. Billy Club. Envanterimizde yer yok. Bence base'e gitsek iyi olacak. Kill. Thor'la Batman'in şey cave'ine giriyoruz. Şu anda pek bu normal bir şey değil işte. Flash, Green Arrow tamam ama bu normal değil. Farklı dünyalardanız resmen yani. Hadi bakalım. Billy Club. Fazladan bende bu. Billy Club'ı satacağım. Çekilin. Senin ne işin var? Well, I am mighty. Çekil. <laughs> Başka bir tane daha var ha etrafta. Ha tamam, yokmuş. Şu çöp sandığımı geri istiyorum. Bakayım, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bunu koy, bunu koy. Bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bunu koy, bunu koy. Ondan sonra bunu koy, bunu koy, bunu koy. Tamam. Oha, on tane şey var burada. Bunu nasıl görmedim? Şunu koy. Tamam. Sat. Tier üçleri açalım. Superman, Thor ve Ultron. Abi Thor'un pantolonu çıktı, inanabiliyor musunuz? Daha beş yüz puandan kurtarabilirdi bizi resmen. Superman, benim sanki yukarıda bir Superman şeyim vardı. Abi bug olmuş, farkında mısınız? Burada Mjolnir çıktı. Fırlattım onu, geri geldi, bir de üstüme geldi. Burada yerde kalmış bir de. Tamam, satıyorum. Zaten iki yüz elli puanım boşa gitmişti bir tanesinden. Vallahi çok güzel bir bug şu anda bu. Çok hoşuma gitti bu bug. İnşallah bir daha olur. O iki yüz elli puanı acıyorum çünkü şu anda. Yanlışlıkla aldık gittik şey Mjolnir gelme diye. Meğerse yere düşüyormuş, elimize gelmiyormuş, ben onu unuttum. O şansa bak abi ya. Hani şunun botu çıksa veya kafası çıksa beleşten Superman tamamlayacağım resmen para vermeden. Şu Colossus'u da bitirsem mi bir ara ya? Bence Superman'le Colossus'u da bitirmeliyim bir ara. Ama şimdi Hulk'ı çok istiyorsunuz. Neden bilmiyorum ama Hulk'ı alacağız bir arada. Tamam. Şunu satayım, ondan sonra da bölümümüzün sonuna gelelim. Hadi evlat, biraz daha hızlı. Şu elimdeki Mjolnir'i kullanıp hızlan. Woohoo! İçeride uçmak tehlikeli ve yasaktır. Superman'i satamadık. Gel buraya bebek. Sattık. elli puan geliyor. Var mı böyle bir şey ya? Neyse. Bu bölümümüzde burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Serinin devamı için iki bin like geçmeyi unutmayalım. Şuraya şöyle bir göz atayım dedim. Iron Man'imiz var. Daredevil, Invisible Woman, Human Torch, Scarlet Witch'i tamamlamak istiyorum ben. Scarlet Witch bayağı eğlenceli. Ee, her böyle bir tane Hex diye bir şey var.
Herhangi bir şey olabiliyor. Direkt yok olabiliyor. Direkt ölebiliyor. Tavuğa dönüşebiliyor. Creeper'a dönüşebiliyor. Domuz kafasına falan dönüşüyor. Bir şeyler oluyordu baya baya bir şeyler oluyor yani. Neyse, serinin devamı için iki bin like unutmayın arkadaşlar. Eğer hala abone olmadıysanız abone de olmayı unutmayın. Bir dahaki modlu survival videolarına kadar hoşçakalın. Bay bay.